Bugün farklı mantılar denemeye geldim. Bir bu mantıyı sipariş ettim. Bir de bu mantıyı sipariş ettim. Bunlar Kazakistan mantısı diye geçiyor. Gelsin beraber tadalım. Yemeğimiz geldi. Şu şekilde açılıyor. Çok güzel görseli. Buharda pişmiş. Bayağı büyük dilimleri. Bohça şeklini andırıyor. Tadım zamanı. Şöyle kestim biraz. Bayağı güzel. İç baharatı biraz ama çok çabuk böyle dağılıyor. Ama çok beğendim. Bu büyük mantıyı görürseniz bence siz de deneyin. Bakalım diğeri nasıl? Bu da diğer mantımız. Biraz sulu. Şu yeşillikler de yeşil soğan. Şimdi tadım zamanı. Önce suyunu deneyeceğim. Normal mantı suyu. Şöyle yeşil soğanıyla beraber aldım. Biraz sıcak. Şekli gül gibi. İç baharatı yerinde. Buna çorba da diyorlar. Sorduğumuzda çorba aslında dedi ama mantı yani içerisinde büyük büyük böyle parça gül şekli mantılar var. Ben bayağı beğendim. Böyle değişik yemekler tatmamı isterseniz lütfen belirtin yorumlarda. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.